Prens'in efsane yatışlarından bir örnek. Çok seviyor böyle. Kıvırcık göbeğine baksana. Ellere bak. Ellere bak. Yüzün güzelliğine bak ya. Şu yüzün güzelliğine bak. Maşallah buna ya. Maşallah buna ya. Şu göbeğinin güzelliğine bak. Kıvırcık kıvırcık. Kıvırcık kıvırcık. Allah Allah. Yanımızdan ayrılmıyor. İlla bizim yanımızda olacak. Allah Allah. Çok tatlı değil mi bu? Şimdi ben onu yemeyeyim mi? Şimdi ben onu ısırmayayım mı? Göbeğinden yemeyeyim mi ben onu? Rabbim ne güzel yaratmış ya. Şu güzelliğe bak ya. Allah Allah. Maşallah ya, maşallah sana ya.